Gelmiyor lan, gel diyorum işte, sağ sol yapıyor.
Gel gel yapmak ne lan?
Sonra gelişime bir
Impostor'a gel gel yapıyormuş amına.
Kuyruk sallıyor.
yapıştırdı.
Ya baktım sağ sol yapıp duruyor. Atladım pezevenk, yatırdım.
Impost, impostor'a gel gel yapmak ne?
Lan hiç, hiç beklemiyorum. Kesin diyorum Semih diyorum, tamam mı? Gitti kapıyı da kapattı yavşak orada gitmememiz için ama gidemiyor ki beni kesecek diye. Yavşak şu anda durdu durdu dayanamadı herhalde, kaşım kaşım şeyim oynuyor diye. Sapladı bıçağı ne ya. Yine gülmemek için
<laughs> Zor tuttum kendimi o esnada.
ey ya. Da gitmiş yukarıda patlamış.
İsmail ben yaptım hala yapamadın ya.
Ya o olmuyor. Ben onu ayarlayamıyorum ya, çözemedim.
Kulak yok ya adamda, kulak yok.
Sönüyor mu o?
O sesle mi yapıyorsun lan? Ben de onu hiç yap ben de onu hiç yapamadım ya.
Kırmızı ışık mı sönüyor? Ne oluyor orada?
Kırmızı ışık sönecek, sadece yeşil kalacak kanka.
Sönmüyor bu amına kodum ya.
Net ses gelecek işte ya, normal radyo frekans ayarlar gibi <laughs> ayarlayacaksınız amına koyayım.
Aya ses geliyor da ışık sönmüyor.
Net gelecek işte o ses.
Hmm. Ufuk sen görmedin mi? Sen şu an tam Meeting'de gözüküyorsun.
Neyi?
Meeting'de gözüküyorsun da. Neyse ya.
Sen basınca gelmişimdir bro.
Can. Ha, basınca herhalde herkes oraya toplanıyor. Şu solda, solda ekranda gözüküyor da.
Yok,
Yok lan hepsi
Cihan.
oraya toplanmıyor.
gözüküyor.
Toplanıyor.
Ha Cihan
Kanki meeting.
Bazen toplanıyor kanka, bazen o ekran direkt meeting'e getiriyor herkesi.
nerede? Hmm.
Sen görmedin mi dediğine göre herhalde meetingde.
Cihan. He orada da Cihan nerede?
Yer mi alacaksın, ne yapacaksın?
Yer, gerek yok yere de ya. Sanki şey gibi ya bu. Yeni de değil gibi yani. Ne bileyim yeni de olabilir.
E ne yapak o zaman? Skip mi geçecek?
He.
Yer söylemeyin amına koyayım yere. <laughs> Sikeyim Kamil'i dedi ya la bildiğin.
Ya birbirini safe'leyecek var mı?
<laughs> Kanka ben
Valla ben İsmail olacağını düşünmüyorum.
<chuckles>
İsmail mi lan yoksa?
Ya biri vente girdi bak elektrikte de elektrikte kim vardı hala <laughs> kafam karışık o konuda. <laughs> Semih olabilir ya bu. Ahmet sen komstaydın değil mi? İsmail sen claimliyorsun. Cihan değil herhalde.
Ceset nerede?
kim
Meeting'de mi?
Semih'i ben şeyde gördüm.
Komsta lan? Yok oğlum şimdi Komsta momsta kimse yok.
Upper Engine'da bir karşılaştık. Cihan da orada. A F K mıydın kanka? Sen duruyordun orada.
Yok abi.
Kanka ben anlamadım ya. Şeyle, eee, hareket etmemeye başladı.
Bug mı vardı?
Kaldı öyle.
Ya ya elektrikte biri yan yanaydık ama sen görev yaptıktan sonra
Klavye uğraşıyordum.
Ben elektriğe hiç girmedim.
kayboldu gitti.
MedBay'deydim. Cihan bir geldi girdi çıktı.
Ben elektrikteydim lan.
Çok öncesinden
Ya ben şey
İsmail de var.
bahsediyorum ya.
Semih imposter değil kesinlikle. Semih çünkü scan yaparken
İsmail de değil. İsmail de değil.
Aslında yerler alsak da bir şey değişmeyecek gibiydi. Onun için bir şey demedim yani.
Nerede buldun cesedi?
Ya meeting'in hemen şey e, e, meteor kırmaya giren yeri var ya, tam aradaydı. Kapıyı da kapattı böyle. O konuda da şüphelim. Bilmiyorum. Hiç bilgim yok ya. Kamil kusura bakma. <laughs> Şey yapamadım, direkt yerine söyledim ama.
Ka Kamil'i siktir ettiler amına.
Eyvallah.
Kamil'i gören oldu mu, olmadı mı?
E tam onu söv sayıyordum içimden ya. Yani hay arkadaş.
Yani kimse mi görmedi?
Hiç
Hiçbir, hiçbir
Kim
üstüme konuşmuyorlar bile ya.
şey yok.
kim kimle gitti?
Kanki senin senin
Kim ölmüş ya
Ya
senin
o zaman.
ya görev
senin ölümünü çok önemsemediler ya.
E ya.
görev çok az kaldıydı diye ben ne bileyim. <laughs>
İyi oldu
Amına koyayım.
Önemsemediğimden değil.
pezevenge diye.
Şey dört kişiyle beraberdik, biri de benimle beraberdi demedi ya. <laughs> Ayıp lan.
Bu kadar.
Herkes dedi ki üstümüze kalmasın amına koyayım dedi herhalde.
<laughs> Hiç ses de çıkmıyor. Herkes gibi bas.
Herkesin işine geldi.
Ama en çok İsmail'e teessüflerimi iletmek istiyorum bu konuda ya.
Bro ne oldu ki ya?
O kadar beraber senin koms görevini falan yaptık dedim.
<laughs>
Muhabbet ettik orada hiç.
Ben orada seni görmedim bile. Ufuk vardı çoğu zaman yanımda ya vallahi. Sen ben hatırlamıyorum yani.
Lan ben sana küfür etmedim mi orada, ben bitirdim
Hmm.
Ettin de kaybolup gitmişsin sonra.
sen daha uğraşıyorsun. Olsun oğlum, en azından on dakika önce gördüm de en azından bu kadar siklememezlik yapma ya.
Heh. Bu, bunu da hiç şey yapmayak, ölmüş gibi davranmayak, ölmemiş gibi <laughs> devam edelim ama.
Oha. <laughs> Hadi skip atalım çabuk çabuk. Beyler büyük bir ihtimalle self report. Bayram yanımdan geçti, iki saniye oldu olmadı öldü. Tabii Cihan da konuşsun ben dedim ama.
Hacı ben şeyden upper engine'dan aşağı iniyordum. Ufuk yukarı çıkıyordu. Reaktöre girdim. Bayram ölüydü.
Sen reaktöre niye girdin kanka tekrar?
Tekrar derken?
Reaktörü kapattık ya.
Ben zaten şeyden başladı. Meeting başladı kanka. Yani meeting room bitti. Biz direkt Semih'le koştuk. Reaktör alarmı verildi.
Evet.
Reaktörü kapattık. Sonra senle İsmail he, biri daha geldi.
İsmail'le be- biz geldik. Ben geldim İsmail'le.
Sonra ben çıktım oradan. Tamam mı?
Evet. Sen aşağı indin.
Aşağı doğru gittim. Sonra yukarı, yani yukarı doğru çıktım. Ufuk'la karşılaştık. Sola döndüm. Şey vardı. Ceset vardı.
Ha, o yüzden soruyorum sen reaktöre niye tekrar girdin diye. Çünkü orada görevin falan yok yani.
Yok, reaktör görünüyor yani reaktörün içine girmene gerek yok. Kapıdan görünüyor ceset.
Hı.
Ama bu soru saçmaydı ya Ahmet.
Yani kurtar, kurtarmadı yani.
Çünkü oğlum reaktörden sonra biri ölmüş mü diye hepimiz giriyoruz oraya tekrar.
Hayır kanka. Şimdi orada
Ben hep kesin giriyorum reaktörde en son kalanı kestiler mi falan diye bir daha dönüp bakıyorum yani.
Kanki yani başka biri yani şöyle yani Cihan'ın başka birini görmesi gerekiyordu.
ben Ufuk'a verdiydim açıkçası.
Yani o kadar çabuk geçti yanımızdan. Yani bir iki saniye geçti öldü. Ya ki self report ya da kesini görmüş olması lazım.
Ya işte o Ufuk ya da Cihan olduğu orada aşikar da hani şey
Yani o kadar zaman
Benim sorum niye saçma ben onu anlamadım.
reaktöre niye girdin olayı çok şey değil bence yani.
Kanka çünkü reaktörden çıktı aşağı indi.
yanlış soru diyorsun.
Tamam oğlum ben de geri dönüyorum her seferinde bakıyorum oraya birini kestiler mi reaktör.
Doğru sormuşum. Ben onu sormasam. Hayır kanka şimdi son üç saniye beş saniye sonra gidersin de tabi bir dakika sonra gitmezsin ki amına koyayım.
Yo gidiyorum. Yani niye gitmiyorsun oğlum?
Ben onu sormasam üç kişi vermezdi büyük ihtimal Cihan'a belki de.
İşte ben de onu diyorum çok yanlış bir infodan yani
Yok ya büyük
Yo ben
ha, şey
ihtimalle
ilk elde bir
Ufuk'unki çok
self dedim ya ben.
şüphesinden verdim.
mantıklıydı da.
Ben ilk elde bana şüpheliydi de o yüzden.
Bana İlker Ufuk şüpheli olduğu için ben Ufuk'a verdim.
İlk el niye ben şüpheliydim lan?
Hatırlamıyorum öyle kalmış kafamda. İlker kim öldüydü?
Lan dedik ya claimledik ya İsmail'le ikimiz biz değiliz gibisinden. Hep beraberdik diye.
Yok öyle hatırlamıyorum ya. Kamil öldüydü gerçi siklemediydik de. Neyse sen kalmışsın aklımda.
He, <laughs>
Ya niye öyle oldu onu da anlamadım.
Amına koyayım ya dört kişi dört kişi Koms'ta beraberdik ki çok da önce değil ya hani Koms'tan
İlkinde mi Cihan şey yap raporla?
İlkin, ilkini bayram
çıktım yukarı
Adamı
raporladı ya.
çıktım orada kesildim yani.
Ya ben direkt yer söyleyince oldu ya.
adamı niye şey yapmadınız?
Semih atalım.
Ya sikeceğim şu oyunun... ba- Ha, iyi bari ya.
Harbi lan.
Net info var.
Oradan Semih geliyordu.
Semih sen bok atacaksın mı İsmail'e?
Net.
Yok.
Yok.
Atılacak gibi değil çünkü İsmail'i
<laughs>
<laughs>
safe'leyeceğim ben.
Ya sikeceğim ben daha hiç imposter olamadım. Hani olsam da çok bir şey değişmiyor da.
Ben de olamadım ya. Ben de hiç olamadım.
Sağda kimse yoktu anasını satayım ya. Nereden çıktınız?
<laughs> Yukarıdan meeting'den geliyor.
Yukarıdan iki kişi geliyordu hacı o görmese bayram
Biz yolda
Bu arada
görürdü.
karşılaştık seninle İsmail. Şey, Semih.
Semih at kendini at.
He.
Vermiş lan kendini.
Bu arada İsmail evet.
Semih koridorda kesti. Semih'in de böyle bir ani hareketlerini görmüş oluyoruz. O yaftayı benim üzerimden aldı artık.
Koridorda kesme hareketini değil mi?
Evet.
<laughs> O yaptı üzerine.
Farklı taktikler geliştireceğim bir imposter olsam <laughs> kafamda neler kuruyorum burada.
Be- benim de var aklımda bazı şeyler de pratikte olmuyor ya.
<laughs>
Elim ayağıma dolaşıyor ya.
O bende de oluyor buraya. Koordinasyon zaten sıkıntı.
Heyecanlanıyorum.
Sıkıntı.
Bu oyundan sonra bir gir çık yapalım mı ya?
Niye?
Onu
Ne gibi?
Yani oyuna...
Bağımı yapamadın ha.
Bir mola veririz ya.
Yok yok mola için değil ya. Yani mesela İsmail'le ben hiç imposter olamıyoruz ya.
İşte bir mola da veririz.
Bazen böyle takıntı olabilir.
İsmail de geçen çok olduydu amına koyayım.
Yani arada renk değiştirin beyler. Bir şey var mı bilmiyorum da.
Ya işte
İçiniz açılır işte, iyi olur.
kafanızla karışmasın diye çok.
Burada bu olan.
Lan herkes bir yere gidiyor. Sanki bir işi varmış gibi. Bu ne? Aman
Yok mu?
ya var da.
Bu neydi lan? O neydi kız?
Ya verdiğin görev yerini sikeyim ya. Allah Allah.
Ah, Cihan'ı gördüm ben ya.
Ben de gördüydüm ya.
Ufuk, Ahmet, İsmail bir yere alabilir miyim sizden?
Elektrik bu.
Ahmet.
Aa, Upper Engine.
Ahmet.
Upper.
Ben Met Bey'den çıktım. Meeting'e doğru gidiyorum da İsmail bu kaçıncı girişin elektriği amına koyayım ya?
Solda mıydınız hep siz üçünüz?
Bro bir sürü girip çıkan var. Kolaçan ediyorum elektriği.
Siz üçünüz solda mıydınız hep gençler?
Dört kere girdi ya. Yok sola geçmedim hiç. Ben hep elektrikteydim. Elektrikten
Ahmet'le ilk başta bizim görevlerimiz aynıydı.
Orası sol değil mi amına koyayım ya?
oğlum sola derken reaktör kısmına hiç geçmedim.
Ya o, sol tarafta mıydınız ya üçünüz?
Soldaydık bro, soldaydık.
Bayram.
Beraber soldaydık.
Sağ
Bayram neredeydi?
Ben değil ben, ben sağdan geçtim.
sağ admin'e geçtim ama admin'de upload yaptım.
Bayram neredeydi? Bir de Bayram
Bayramda
Oğlum Ufuk, İsmail, Ahmet'e soruyorum sadece ya.
söylesin tamam.
admin admin'de upload yaptım.
Onu biliyor ki Ahmet. Nerede gör- görüştüğümüzü de biliyor.
Upload yaparken Bayram geldi.
Tamam sen soldaydın, İsmail soldaydı gördün. Ufuk'u gördünüz mü? Onu da claimliyor musunuz solda?
Gördüm.
Gördük sanki evet.
Yakın zamanda soruyorum peki.
Yok yakın zamanda görmedim. Ya on beş
Ufuk neredeyim dedim bro?
Ben yakın zamanda
saniyede görmedim.
Upper Engine'di.
bayramı gördüm.
Up, neydi? Upper Engine.
Upper Engine.
Nereden gittin oraya?
Upper.
Aşağıdan.
Ama upper telaffuzu biraz şey yaptı beni ya.
Aşağı.
Ürküttü ya.
Tamam.
Upper.
Storage.
Şey
<laughs>
Storage'dan.
Semih'i atın ya. Semih'i atın ya.
Niye
Ben niye atıyorum?
Hmm.
uğraştırıyorsun amına koyayım adamı gördüysen?
Net mi diyorsun?
Neredesin Semih sen?
Meeting room'da
Nereden gittin oraya?
Meeting room'un neresinde?
sağ taraftan olması lazım. Yanlış hatırlamıyorum. Ha, şeyden, Weapons'tan gittim.
Cesedin yerini de bir söyle de Kamil.
Doğru.
Olması lazım.
Weapons'taki şu sağ tarafta görev varmış. Orayı ilk defa karşılaştım.
Koms, Koms'ta buldu ya Semih.
Ceset şi, ceset Shields'te hacı. Komsun, Komsun sağında.
Hmm.
Ee,
Se-
Self-report olamaz mı?
Beni,
Yok Semih oraya gidiyordu ya.
ya oraya sadece Semih geçti hacı ya.
yok ben oradaydım.
Ve
Hayır, İsmail
Gördüm ya.
Cihan'la Bayram
oradan
Ufu,
ben hep sağdaydık oyunun başında.
Ufuk'un geçtiğini gördüm ben sağa.
Hmm.
İsmail, İsmail'i gördüm ben.
Ha Ufuk geçtiyse bir şey diyemem. Bak o yüzden üçünüzü soruyorum.
Ufuk geçmedin mi sen oradan?
Ya ben geçmedim. Ben sto- ben
Semih'le beraber.
Yok. Yok abi yok.
storage'dan
Storage'daydı en son. Gördüğüm kadarıyla.
Ta- yok
Storage'da mıydı?
storage'a kadar
Storage'da Semih'le
Hmm.
storage'dan bak
beraber gittin.
Dur dur, yakın zamanda Storage'da mıydı?
şöyle bir, bir anlatayım ya.
Dur anlatsın birlikte.
Lan bir anlatayım ya. Bir anlatayım.
Anlat hemen.
Şimdi biz e, bir şey elektrik yaptık ya, oradan çıktım storage'dan benzin şey yapacaktım.
Hı,
Orayı bir kolaçan ettim. Bayram'la Cihan geliyordu. Bayram yukarı doğru gitti. Yanlışım var mı admin tarafına?
Evet.
Doğru. Bayram
Doğru.
hı,
o tarafa gitti. Cihan da Şiz tarafına gitti.
Upload yapıyordum ha.
hı.
Hı hı.
Şiz tarafına gitti. Orada da ölmüş. Ben de döndüm yeniden benzini doldurup upper engine
Ha sen o tarafa gitmedin yani Semih'le. Çünkü
Ufuk'un döndüğünü gören var mı?
yok hiç girmedim koridora.
Kamil sen Koms'a girdin çıktın. O esnada Semih sağa doğru mu gitti?
ben en son
Semih sağa gitti aynen bro.
Ben orada Ufuk'u gördüm.
Sonra da
İsmail'i
Hmm.
biz admin'e gittik ya.
gördüm. Kamil'i gördüm.
Tamam. Anladım.
Admin'e giderken e, Cihan da sağ tarafa gitti.
Ha.
Yani ye- Semih ya da Ufuk, başka şüpheli yok yani.
hı.
Ben değil.
Yani y-
Değil ya.
Sen ne
Ufuk
Semih'in
varsın bro?
elektriğin oradan geldi.
Semih'in Se
Sen niye yoksun?
Ama Ufuk dediğiniz gibi storage tarafındaysa o da şüpheli. Ben hani upper engine dedi diye onu şey yapmadım.
Sen niye şüpheli değilsin bro?
Valla beni claimlediler hacı. Ben hep beraberdim Bayram'la Cihan'la zaten.
Ben
Cihan ölü amına koyayım
İşte
Kamil diye
nasıl ki
Cihan ölmüş.
düşünmüyorum ya.
<laughs> Cihan ölmüş
Semih'in yüzde doksan
Yani Semih çıkmazsa
oğlum işte.
geçtiğini biliyorum da
Ufuk'tur ya.
Ufuk da Semih'le beraber gidiyordu. Orada kaldığını bilmiyorum.
Yani sağ tarafta Semih vardı. Ufuk'un Ufuk o zaman ya.
Oha değilmiş lan.
Kamil.
Yaşayacağız belli oldu en azından.
Dün okları Semih'in üstüne çekip Semih'e oy vermedim ya.
Yalnız Cihan şeyi de kapatmışsın. Saniye de yazmıyor bunda artık.
Yazıyor yazıyor. on bir saniye var şu anda. on saniye var. yedi, altı, beş, dört.
Lan yukarı lan yukarı. Oha oğlum yukarı lan.
Yukarıda action dönüyor hacı.
Allah Allah.
Bayram sen bildiğin malsın amınım.
Amına koyayım.
Ya sen malsın Bayram, tamam mı?
Lan aşağı basıyorum ya ben.
İkiniz de malsınız. Aşağıda ne bekleyip duruyorsunuz ikiniz de
Lan aşağıda çünkü yukarıda
Lan yukarı.
kıpırıyorsunuz beni.
İsmail var. İsmail var yukarıda.
Lan Ahmet senin İsmail'i claimleyişini sikeyim ben ya. Yani var ya bak.
İsmail'i ben claimle... Bak ya İsmail'i claimleyişin diyor. İsmail'i ben ne zaman claimledim ya? Sen dedin ki solda.
Soldaydık dediniz ya.
Evet soldaydık abi. Soldaydık.
Ceset sağda kesildi.
Allah Allah ya iyi de ben oyunun başından beri de-
Çok olmadı.
Oğlum ben size söyledim ya, İsmail'i gördüm orada, Ufuk'u gördüm, Kamil'i gördüm diye.
dedin mi? Allah Allah.
Sen şüphelisin ya hacı.
Neyse ben
<laughs> Çok şey yapmadık yani.
Ne oldu Kamil?
Bak bir de Bayram'la bana oy geldi ha.
Hala <laughs>
Bak. Hala yani.
hmm.
Biri bana oy veriyor hala.
Bayram vermiş oğlum sana.
Oğlum sana oy veren Bayram, Bayram'a oy veren de İsmail işte.
Yok lan ben. Yok oğlum ben değilim ama.
He ya bilemedim.
İsmail Kamil'e oy verse, İsmail Kamil'e oy verse şey oyunu ver.
Kamil'e verse kazanacak.
Ya Kamil sen de çok şüpheli geldin lan.
He ya. Kamil'e kim verdi?
<chuckles>